Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda arkadaşım var. Şu an sesini şey yapamıyor ama yine de yanımda. Yanımda yine kardeşim var. Bu arada kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni tamam. Arkadaşlar yeni intro yaptım. Bence güzel oldu. Beğendiyseniz beğendim yazabilirsiniz yorumlara. Şimdi oyunumuza geçelim. Dediğim gibi kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yanımda kardeşim var. Ses ver Fatıma.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte.
Ha, bu arada kardeşimin hesabındayım. Bugün biraz yani böyle biraz kasacağız arkadaşlar. Bugün çok bir şey yapmayacağız. Hangi videoyu, hangi oyunu çekmemi istediğinizi de yazabilirsiniz. Çekerim. Başlayalım. Şimdi sen oraya gitmeseydin iyi olurdu. Arkadaşlar bu arada bu yanımdaki arkadaş da ben de video çeker misin dedi. Ben de onunla çekiyorum. Hayır, ben sıkıştım. Kaç sen kaç. Kaçsın. Kaç ya, ne yapıyorsun? Öleceğim. Ya. Çok kötü oynadık. Ben Cin'le oynamayacağım ya. En iyisi ben neyle oynayayım? Frank'le oynayayım. Frank'i de daha yeni çıkartmıştık. Hala 15 yapamadım. Yapacağım bugün. İnşallah 14.500 olur.
Arkadaşlar inşallah bir şey çıkar ama çok sevinmedim.
Evet. Kardeşimin hesabı ya. Zaten dün müydü? Aynen dün tamir yıldız gücüyle, Jess'in tamir yıldız gücüyle Frank çıktı. Direkt astık Frank'i, çok güzel.
Arkadaşlar inşallah bir şey daha çıktı, o yüzden hiçbir şey çıkmıyor. Hep.
Aynen. Çok şey çıkmaz zaten bundan sonra. Hesapta 29 karakterli derken oh, adam bizi öldüremedi.
Arkadaşlar Tara'nın kostümü var, mavi Tara'nın.
Aynen, mavi Tara var, bir de Ajan P var. Bunları söyledim nedense bilmiyorum. Şimdi ben şuraya ulti basabilir miyim? Burada arkadaşım var mı? Yok mu? Keşke basmasaydım. Neyse yine de ulti doldurduk. Dönmek de dönelim. Allah bismillah.
Arkadaşlar çok güzel oynuyor.
Bom. Evet şurada.
Arkadaşlar illa video bitince bir şey daha yok.
Ah be. Nasıl aldı o Daryl ya?
Adam çok güzel oynuyor. Adama bak, iki kişiyi aynı anda aldı. Gerçekten pro gibi oynadı. Nasılsa ben de anlamadım.
Arkadaşlar çok güzel oynuyor.
Çıkış.
Cin istedi gene. Ne yapalım?
Yok, cin istemiyor. Hayır diyelim. Ya da cin seçmeyelim. Bibi seçelim. Frank mi? Tamam. Aa, çok güzelmiş. Daha yeni öğrendim bu özelliği. Çok güzel.
Arkadaşlar değiştiriyoruz. Bazen de değişme oluyor. Arkadaşlar yastık gibi bir şey var.
Gel bakayım. Ha tamam. Şu Barley'i alabilir miyim? Alamadık.
Bu ne maalesef ya.
Akçaağaç Barley. Bom.
Arkadaşlar Akça Barley çok güzel.
Akçaağaç Barley.
<laughs> Arkadaşlar
Benim en sevdiğim kostümlerden biri. Allah, 41 can. Hayır.
Arkadaşlar ölmeyelim inşallah.
Bir can hadi be.
Ölmeyelim. Ya arkadaşlar niye?
Ya Fatma sessiz ol. Oh. Bir seçeceğim. Hadi bakalım. İnşallah çıkmaz bize çünkü çok güzel oynamıyoruz.
Arkadaş
Jessie seçti. Hop. Bom bom. İnşallah güzel oynarsın. Amin.
İnşallah bir şey çıkar.
Bu arada arkadaşlar saat dur hayır 10.30'da Nunu Live'da canlı yayınımız olacak. Bir de yarın olacak. Yarın saat 1'de yine. 1'de canlı yayınımız.
Vallahi işte canlı yayın olacak, çok güzel.
Allah!
Çok güzel bir şey olacak. Şu an adamı.
Bismillah. Ayı. Ayıyı alırsın artık. O kadar da alamayacak değilsin yani. Keşke Frank olsaymış. Şimdi bu bizi bitirecek.
Aha, hadi.
Dur. Allah bismillah. Ben şöyle kaçabilir miyim? Allah gördü ya.
Hayır. Hayır ya. Aslında kaçardım da. Aa, neyle oynasam ya?
Benim
Frank oynamayacağım, çok kötü sen de.
Tara.
Dur bakayım. Tara aynen, Tara oynuyor. Savaş seçiyor bakalım. Shelly seçti.
Gene
İnşallah bu sefer kazanacak. Doğru düzgün oynasın ya. Keşke arayıp söyleyebilsem. Bir dahaki videoda dediğim gibi. Eğer önceki video 35 like gelseydi güzel olurdu ama atamadınız ya. Ama daha günümüz var. O yüzden erken video atmayacağım diyecektim ve yine öldük ve yine öldük. Ya. Arkadaşlar bugün şanssız günümdeyim. Aç şunu. Dur bakayım ne yazacağım. <laughs> Aynen nazar değdi. Bismillah yine değil. Yine El Primo seçti ya. İnşallah yenileriz. Stres desteği var mı? Bakayım. Ya daha 6 seviyeymiş. Adamlarda yıldız güçlü var. Bizim de Crow yıldız güçlü ama. Bu iyi oldu. Hayır. Ölmedim. Gitti. Şöyle. Hadi be. Ah be ya. Crow ne yapıyorsun sen Crow? Crow biraz akıllı oynasa. Ben Allah. Aksesuar var mı? Aksesuarı yoksa iyi. Hayır. Ölmedim. Nazar değdi. Gerçekten de nazar değdi. Yine güzel oldu. Videodan önce çok güzel oldu. Şimdi nazar değdi nasıl olsa. Ya nereye ya? Ya ne yaptın ya? Biraz iyi oynayacak herhalde.
Evet. Arkadaşlar bu arada 100 ya da 150 abonede kutu açılımı olacak. Ah be. Bu arada arkadaşımın kanalına da abone olmayı unutmayın. Adı Aha 0544. Hepsi büyük ve Sally Leon var şeyinde. Hemen seçelim. Frank Sally. Herhalde bunu çok Boom. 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 Şöyle bir ateş yapsak. Ahmet Güven. Hop baba. Hop be. Sonunda bir el kazandık. Bari şu Frank'i bu videoda 15 yapalım. Yaparız ya. Başlığa da Frank'i 15 rütbe yaptık diyelim. Bakalım. Bakalım. Bizde Max var ama çok iyi oynuyor. Adamlardaki Mike iyi oynuyor ama. Bak bak. Bom. Hop bom. Bom. Hop bala hop bala. Vuramadım ya. Vuramadım. Ne yapıyorsun kardeşim ya? Kardeşim. Hadi be. Adamın adı neydi? Bir şey bir şey Lord'tu. Lord demeyeceğim ya. Sen bana vuramazsın diye. Ha, vurdu. Az oldu. Hop. Bom. Hop. Bom. Neymiş? Star Lord. Star Lord.
Hadi bakalım. Atabilecek misin? Ahmet. Aslında teyzeymiş ama Ahmet olarak kaldı. Bakalım. Ya da kardeşinin ya da abisinin. Bilmiyorum, neyse. Burada gol olsun. Çok güzel. Haydi son iki maç daha kazanak. Bununla birlikte. Atarsın. Hadi be. Ben seni bir alayım. Muhteşem, muhteşem. Vur şuna bir daha. Ah be. İyi yedi gol. Ben şöyle bir atış muhteşem. Ah! Adam kendi kalesine gol attı. Yalnız kardeşim gitti. Hadi son bir maç sonra 15 rütbe inşallah kazanırız. Arkadaşlar 14.500 kupa olduğum videosu da gelecek. Bu arada çok iyi kastık. 14.500'e yükseldik. Bakalım daha yükselecek miyiz? 15.000'de yapalım ya bu hesabı. Bom. Gel. Hop. Ben şöyle gideyim. En iyisi. Hadi be. Aa! Colt ne yapıyorsun Colt? Oo adamsın. İyi yaptı ama. Hadi atarsan adamsın ya. Bu Colt çok iyi oynadı. Çirkin kral. Boom. Yanlış attım ama neyse. Attık attık. Sonunda. Aa! At şunu. Ya atamadı ya. Troll ya. Bom. Adam. Tamam. Kendime adam diyorum. Ya. Niye atmadın? Adam. Adamsın be. Bizim Colt adım gibi. Sonunda 15 rütbe oldu ya. 2 gün önce aldık. Bunu 15 yaptık. Oh be. Başka neyle oynayayım? Barley'i 20 yapmaya çalışalım bakalım. Barley 20 olur mu acaba bu videoda?
Ready for another?
Ya.
Haydi be. Adamsın. Şöyle bir vuruş daha aldık be. Seni de alabilir miyiz? Ama bunun ultisi var. Ulti sıkıntı. Şöyle. Çok güzel be. Ah be. Adamsın be. Gol be. İnşallah 20 yapabiliriz. Ha ha ha. Baba usta diyor. Ama çok usta değil. Bu video 20 dakikadan fazla olabilir çünkü. Sesli attım. Ama alıyor. Adamlar bu insan Ertuğrul falan olsa, yakından vurdu falan olsa El Primo falan vardı. Burada uzaktan vurdu. Allah be. Dü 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 dü. Şöyle bir vuruş. Arkadaşlar ben önceden Brawl Stars'ın sesiyle hani işte onu Brawl Stars'ın kafa sesini çıkartacağım. Ben Allah beni çekti. Ha ha ha. Öldü adam. Bom! Kazandık. Muhteşem. Şu oyunun sesini biraz kısayım da. Tamam. Son iki maç kaldı. Son iki maç. İki maç sonra 20 rütbe Barley hayırlı olsun. Bakalım olacak mı? Şurada yıldız güçlü Bull var ama. Ay Bull diyorum. Frank var. Bak bize geliyor mu? Evet. Hatta 10.000 canı var. Biz onu nasıl alalım ya? Çok canı var ya. Alır mı? Alamaz. Bull var. Ay. Ya yine Bull dedim. Frank var. Adamsın. Hadi be. Hayır. Hayır be. Hayır be. Neyse.
Hadi bir ulti daha. Atarsın onu. Hadi be. Ya ne yaptık be? Yanlışlıkla telefonumu da düşürdüm. Hadi be. Çift. Çift. Çift aslında. Tamam. Çift oynayalım. Şunu da bir 20 olsun. Arkadaşlar 19 dakika olmuş. 20'den fazla olacak herhalde video. Hop şöyle git. Adam yük alayım diye öldü ya. Alırsın onu. Tamam. Çok iyi gidiyoruz. Bir de Poco Barley ya. Biraz zayıf takım ama iyi gidiyor. Hadi bakalım. Şöyle. Hadi be, ölüyordu az kalsın. Allah. Seni alayım mı? Ben seni de almaya çalışayım. Tamam. Şu yükleri aldık. 8 yük olduk. 8 yük. İyi. Hayır. Tamamdır. Sen onu alırken ölüyor musun ya? Çok iyi yük kastık, şu an 10 olduk. Alamazlar beni değil mi? Yok. Poco sen de gitme ya. Ay Ahmet. Yok Tuncay ya. Hep karıştırıyorum adını. Adını Ahmet Güven yapmış. Tuncay'dı. Herhalde hesap değiştirmiş biriyle. Ondan. Evet, ikisini de aldım. 13 yük olduk. Çok güzel. Sen onu alırsın. Evet, kazandık. 6700 mü ne can verdi. Ben bir daha. Çok iyiydi. Evet, 21 dakika oldu. <coughs> Arkadaşlar hedef 100 abone şu an. İnşallah 100 abone oluruz. Yalnız videolarımı paylaşmayı unutmayın. Like atıp aboneyi falan. Unutmayın arkadaşlar. Lütfen paylaşın da. Büyüyelim böyle arkadaşlar. Yani 100 abone olmaya çalışalım.
Hadi bakalım. Şuraya bir ulti. Seni alabilir miyim? Hadi be, o beni aldı. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ama hop. Ha, buraya geliyor mu? Gelme abi, gelme. <laughs> Ya. Hadi be. Devam devam. İyiydi. Sen o kutuya. Ben şu ortadakileri alayım. Gel yardım et ya. Ben bunları 2 saat anca alırım. Ama Spike yardım ederse alırım. Allah. Adamlar iki tane efsanevi ya. Ölme. Ölme, sakın ölme. Hadi bakalım. Bekle beni aynen. Aynen. Team olarak mı? Lingay mı? Aldım onu, hadi be. Ulti almalıydı onu ya. Vur ona vur. O cin çok şey. Ay Mortis. Hayır ölme. Orada Spike seni alacak. Adamsın en azından vardı. Allah dokuzluk. Allah. Abi ya. Hadi be. Hala olmadı ya. Gel savaş topu, savaş topu. Ay. Savaş topu aç. Hazır ver. Savaşçı. Poco ile oynadı herhalde. Aynen. Aynen. Adamlar da yıldız güçlü ya. Bir de sarmal bulamıyor. Oğlum sen... At onu, at onu. At onu ya. Git dibine vur ya. Ne yaptın? Çıksam mı? Biraz satmış gibi olacağım ama. Hadi be. Bizim Mortis oynamayı bilmiyor zaten. Boşu boşuna şey aksesuar kullandı adamlardaki. Ne yapıyor bu?
Ya vur şu topa ya. Hop şöyle. Kötü attık. Bu video herhalde böyle 20, hayır 30 dakika falan sürecek. Ben niye gidip onun içine girerim hiçbir şey anlamıyorum. Ya bizimki öldü. O da öldü. Siz şöyle bir öldürmüşsünüz. Ya. Ben çıksam mı? Hadi bay bay. <laughs> Ayrıldım. Hadi ya. Pes etmeyeceğiz. Pes etmek yok. Uzun olsa da bu video yine de çekeceğim. Bu yayınlanması herhalde bayağı uzun sürecek. Ha, bilmiyorum artık. Adam şu an bana çok kızdı ha. Sen de video çekeyim mi dedi. Dedim ben de dedim. Tamam dedi. Hatta yayınıma gelir misin dedi. Ben de video çekeceğim dedim. Ben de çeker misin dedi. Ben de sonra ayrıldım. Biraz şey oldu ama neyse. Allah. Bu arada dediğim gibi yayınıma gelmeyi unutmayın. Bugün saat 9.30 değil de ay. Herhalde. Kaçta yaparım? 11'de yaparım. Ve bakalım. İnşallah birinci oluruz da şu 20 rütbe olsun. Sadece onu için oynuyorum şu an. Normalde Barley'i hiç sevmiyorum. Çok da iyi oynayamam ama işte. Ha bir de yorumlarda Jonas miydi? Evet. Jonas diye biri hesabı verir misin dedi. Kardeşim şey istesem başka hesap veririm de. Ama çekilişte herhalde. Aynen çekilişte veririm de.
Bu hesap yani başkasından aldım. O yüzden yani şifre bana gelmiyor ya. Veremem bu hesabı. İstiyorsan çekilişte kazanabilirsin. Çekilişe katılacaksan katılabilirsin. Çekiliş 100 abone de olacak. Hangi hesabı yaparım bilmem ama güzel hesap. Kesin yapacaklar. Ah be. 6 ya da 7. oldu. 7. olmuşuz. Ya çok uzun oldu video. Pusacağım sadece. Hatta şu Crow'u almaya çalışayım da. Yoksa Crow'lar bizim başımıza bela oluyor. Hadi be. Herhalde sıkıştım. Yok, kaçtı. Tamam, ben de şu yükü alayım. Ya. <coughs> Ya. Çok sıkıldım. Hadi bakalım şu Jackie'yi almaya takım oldular bence. Al bakayım. Takım var. Aynen takım var. Yok değilmiş. Herhalde adam sattı. <laughs> Hadi. Hadi. Hadi bakayım. Gel. Ay, ben onu 600 zannettim, korktum ya. Allah ya. Arkadaşlar bu video çok uzun olmasın. En iyisi ben şu Barley'i 20 yapıp geleyim. Bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim. Sonunda Barley'i 20 rütbeye çıkarttık. Arkadaşlar bu videoyu da burada bitiriyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Ve bu videoyu paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bye bye.